Seleme begene yanlış anlattım anıyı doğru anlatıyorum. Şimdi üç kız vardı, biri karpuz, biri misir, biri patlıcan olsun. Karpuzun keredeşe, si patlıcan ark mısır. Şimdi mısır saçını tara felene dedi. Üşeniyorum dedim, taramıştım. Daha sonra patlıcan saçımı elleriyle taramaya çalıştı. Rahatsız ediyordu. Yapma felene deyip itiyordum. Kezeme de vardı anımı. Anlatıyorum kezeneme. Karpuz ile mısır bir şeyler konuşuyordu. Daha sonra koba sardı konuşmamız. Kızlar da pop fanıymış. Daha sonraki gün karpuzun keredeşe değil kezene geldi. Karpuz bize ismimizi sordu. Dedik. Karpuzun kezene, karpuza ve mısıra şu iki kız bana salak dedi demiş. Daha sonra sanki sarı saçlı kız dedi demişti. Ben de sesli bir şekilde Allah'tan kızıl saçlıyım dedim. Mısır'da oha kızıl saçlı mısın felene dedi. Ben de et dedim. Daha sonra biz konuşa konuşa arka olduk.
Ne şu kadar.